Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir.
Karargah namus dedi, ölüme böyle gitti. Şehadet şerbetini gözünü bile kırpmadan içti.
Eğer millet değil de ihanet galip gelseydi o gece bu güzeller güzeli ülke tel tel dökülecek, teröre teslim olacaktı.
Não sei o que aconteceu, eu não sei o que aconteceu, não sei o que aconteceu, não sei o que aconteceu.
Sözelcilerin gözü yaşlı. Sayısalcılar da göbek atıyor değil mi Şebnem Hanım? Eşit ağırlıkçılar zaten orospu çocuğu.
Kendimi çok kötü hissettim ya.
Dile benden ne dilersen.
Araba.
Al sana araba.
When you're driving, do you look more at the windshield or the rearview mirror?
I look more at the windshield, of course. If I keep looking back at the rearview mirror, I'm gonna crash.
So then why do you keep looking at the past if you know you're gonna crash?
Aydın'da aynı gün ve aynı hastanede doğan Umut Gülçin çiftçinin nişan yüzüklerini hastanede doğumlarını gerçekleştiren hekim taktı.
Yok ebesinin nikahı.
Hayatım ne oldu? Sinirlisin.
Bizim patron çok canımı sıkıyor bu aralar ya. Acayip valla burama kadar getirdi en son şapala koyacağım ya. Bir sigara versene bana.
Benimkinden var ama.
Neydi silin miydi senin?
Aynen.
Tamam ver bir şey olmaz ver ya. Ver. Ya vallahi artık çok üstüme üstüme geliyor. Kur'an çarpsın. Yalnız bir yakışıklı patron. Allah seni inandırsın var ya at gibi adam. bir doksan. Görüşürüz hayatım.
Hey, what's a good slide for kids?
I don't know, a plastic one?
Your throat.
Ve de oradan bana bir mektup yolla. Üstünde bir
Eliminación de la vecchia signora della Juve, eh, cuando todo
el
Anzi isimli otuz beş yaşındaki bu maymun ateş yakıyor, yemeğini pişirip yiyor, etrafı temizliyor ve üç bin İngilizce kelimeyi anlayabiliyor. Tam baş başa gidiyorduk, İngilizceye gelince fark attı piç.
Abi iş onun Romus abi.
Onu bana mı yaptın?
Sana yaptım.
Senin ananı s**.
Isn't it lovely? Alone, heart made of glass, my mind of stone. Tear me to pieces, skin and bone.
Tolu iki varsın. üç yıl önce bir kaza geçirdim. Bacaklarımı hissetmiyorum. Bugün ilk kez senin yayınını kapatmak için yürümeye başladım. Senin ben geçmişini s-
My friend, you prefer uh, breast or thigh?
Bu bu bir bir bir. İki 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 iki. Üç üç. Dört o zaman.
I don't want to fucking, you know, do every rapper out. Like, I don't want to take them out of business, bro. If I release my mixtape, bro, they're done with.
We the young niggas and we plan to do big things. We just trying to make a fucking million.
Sen aşkı anlamaz bilmez gül yansın.
Agora tô pegando.
A mamãe tá fazendo brincadeirinha. Cadê o neném?
Dostlarım yanımda, elimizde cigara. Götünü keserler senin iki şişe bir aya. Vur dönsün baba, dünya dönsün.
The fucking rhyme, not even rap first. Cause I'm on mission like the double oh seven. I will never let a sucker start and I'm a
They say that I'm on Maybe I just lost control.
Onu söyleyemiyoruz.
These nights keep on taking toll.
Arda Güler!
Blowing up my phone. Maybe I just lost control. These nights keep on taking toll. On my, on my, on my own. They say that.
Fenerbahçe taraftarına sesleniyorum. Biz şampiyon olacağız. Bunu yazın.
Koydum yayıma, albümümse yayında. Label C beş baba, bütün dostlarımsa yanımda. Boş ver bebeğim, gel sen de al. Dokun vücuduma, sağlam bu tank metal uh.
Yok hocam, bugün o kadar değil. O kadar değil hocam. Hocam o kadar değil.
Beyler köpeğe kardeşimin giysilerini giydirdim, efsi oldu A M K.
Senin anne tarafı nereliydi?
Ordulu.
Günaydın babacığım.
Ne oluyor lan?
Gelin bir saniye. İşte orada. Oha, o ne lan? Oo!
Hadi zırhını giy. Birkaç round kapışalım. Yerde kalın. Bu son uyarı.
Nude atacak mısın?
Olabilir.
Ne atacaksın?
En çok neyi görmek istiyorsun?
Valla en çok C H P'nin iktidar olduğunu görmek istiyordum, onu da göremedim. Aklıma geldi, daraldım yine, keyfim kaçtı, atma en iyisi nude falan.
To get back to you?
No.
You know what I did? The fucking get back to you!
And the Grammy goes to the college dropout, Kanye West.
You have the opportunity to play this game of life. You need to appreciate every moment. A lot of people don't appreciate their moment until it's past. Everybody wants to know what I would do if I didn't win. I guess we'll never know.
Let me take a photo. Nice.
Yüz göz olduk yar seninle.
Çekil amına kodum. Jettir baba. Jettir baba.
Maybe I'll love you one day. Maybe we'll someday grow.
Aşkım senin boyun kaçtı? bir elli ama bacaklarım uzun, uzun duruyorum. Hım. Anladım. Cihan bu ne orospu çocuğu?
Kanala abone olmayan herkesi götünden sikeyim. İyi günler.
Geçen gün Midpoint'e gittim. Bana sordular kaç kişisiniz diye. İki kişiyiz dedim. Nasıl yani teksiniz dedi. Ben ve kocaman.
Kurtlar Vadisi izlemiş. Racon öğrenmiş. Biraz da ne dostlarım maçlarını izle. Futbolu öğren oğlum. Yerim seni.
Sen iki bin yirmide Zuhal Topal'la içerik üretirken ben katıla özel halı saha videoları üretiyordum Mertcan.
İstanbul'da mısın? Yok, nereden çıktı? Uzakmışız desene o zaman. Uzakmışız. Şimdi ne diyeyim? Hangi şehirdesin? Hangi şehirdesin?
Söylenmesi zor kelimeler. Sana soruyorum. Röpteşambır. De bakayım.
Rob December.
Distribütör.
Distribütör.
Sen söyle bir tane de bana.
Seni seviyorum.
Kırılmış boğazım bekliyorlar.
Aşk ne biliyor musunuz? Ünlüyle başlayıp ünsüzle bitiyor ya. Bir Türkçeci olarak aşkı şöyle söyleyebilirim size. Aşk aynı yazıldığı gibidir. Sesli başlar, sessizce biter, çok kısa sürer, nasıl yaşandığını anlamazsın bile.
Ya bu arada ben Diablo'yu deneyeceğim ama oynayacak arkadaşım yok. Var mı oynayacak benimle? Hasan'la oynamıyor ki benimle Atakan. Var mı oynayacak, eşlik etmek isteyen bana? Yani normalde oynarım, hardcore'da oynarım. Beraber oynayalım.
Got everything I want, but when I wake up I see you with me. And you say, as long as I'm
Tüm yurtta sıkı yönetim ilan edilmiştir. İkinci bir duyuruya kadar sokağa çıkma yasağı uygulanacaktır. Yönetimi teşkil edilen Yurtta Sulh Konseyi tarafından deruhte edilecektir.
Biliyoruz. Şu saatten sonra canını düşünen, Köpektir. Ya devlet paşa, ya kuzgun leşe.
İsyan eden kalbimi biraz olsun duy yeter, aşka susayan gönlümü seveceksen yeter.